Evet arkadaşlar, güzel ülkemiz Türkiye'nin güzel şehirlerinden birisi olan Tokat'ta çekimlerimize devam ediyoruz. Tokat denince aklımıza tarihiyle, kültürüyle geçmişten günümüze ulaşan Tokat'ın tanınmış ünlü Ali Paşa Hamamı'nın tanımıyla devam ediyoruz. İsterseniz Ali Paşa Hamamı geçmişten günümüze nasıl gelmiş bunları Mustafa abiden dinleyelim. Selamünaleyküm Mustafa abi.
Aleykümselam.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mustafa Durmuş, Ali Paşa Hamam işletmecisiyim. Ali Paşa Hamamı Osmanlı eseridir. 1572 yıllarında yapılmıştır. 42 yıldır da Ali Paşa Hamamı'nı işletmekteyim.
Sizden önce işleten kişiyi tanıyor musunuz?
Bizden önce bir abimiz vardı, vefat etti, Yunus Çelik diye.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Ama 42 yıldır da biz işletiyoruz.
Güzel, maşallah. Şimdi Ali Paşa Hamamı'na müşterilerimiz geldiği zaman burada ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Normal bir hamamlarda nasıl bir hizmet veriliyorsa biz de aynı şekilde hizmet veriyoruz. Müşteri gelir, odasında soyunur, içeride yıkama bölümleri vardır.
Evet. Evet.
Orada kese olacaksa kesecimiz onu yıkar, olmayacaksa kendi kendine yıkanacaksa yıkanır.
Evet. Evet. Ekstra bir sosyal bir faaliyetiniz var mı burada?
Yok.
Yani ne bileyim bir kafeterya gibi ya da ekstra onun gibi bir şey.
Yok, yok öyle bir faaliyet.
Herhangi bir faaliyetiniz yok. Peki bu hamamın içerisiyle ilgili bize bir teknik bilgi verir misiniz? Teknik detay verir misiniz?
Hamamımız dediğim gibi az önce Osmanlı eseridir. Türkiye'deki hamam olaraktan en güzel 3-5 eserden birisidir. Kesme taş üzerine yapılmıştır. İçeride göbek taşı, buharlı ve normal sauna olmak üzere açık odalar ve kapalı halfetler denilen kısımlardan oluşur.
Evet.
Hamamımızın diğer Osmanlı eserlerinde olduğu gibi Osmanlı zaten eserleri %100 hep aynı tip diye yapılmıştır. İçeride açık ve kapalı halfetler olmak üzere göbek taşı bu şekilde.
Isıtmak için ne gibi bir materyal kullanıyorsunuz?
Isıtmak için yakıt olaraktan ithal kömür kullanıyoruz ama odun da kullanabilirsin. Bir takım değişiklikle fuel oil gibi, doğal gaz gibi yakıtlarda kullanabilirsin, biraz değişiklik yaparsın. Orada bizim 25 tane kurnamız vardır. Müşteri gelir, kendi isteğine göre hangi kurna boşsa ona gider oturur, orada yıkanır. Ya da az önceki ifade ettiğim gibi keselenecekse ya da masaj olacaksa ustaların gösterdiği bir kurnada oturur, ustalar da onu yıkar.
Hı hı.
Göbek taşında masaj olacaksa masajı yaptırılır. Bu şekilde yıkanmış olur.
Evet. Göbek taşının ısı derecesi ne kadardır? Bilginiz var mı?
Derecesi hiç ayarlı olmaz. Ya bu pandemiden dolayı işlerimizde çok düşüş oldu. Düşüş olmasından dolayı yakamıyorsun. Soğuyor. Müşteri ne kadar fazla olursa o kadar fazla ısısı olur. Çünkü çok yakarsın, çok su dökülür. Su döküldükçe ıslanır. Sarfiyat oldukça yakmak zorunda kalırsın. Ama şimdi müşteri olmadığını ne yakabiliyorsun ne de sarfiyat.
Yani müşteri olduğunu varsayarsak standart ısı derecesi yok mudur?
Standart ölçüsü olmaz bu Osmanlı türü hamamlarda. Ama bir doğal gazlı falan bir hamam olsa onu ayarlarsın. Kaç derece istiyorsan o derecede tutarsın. Ama bu tip şeylerde ayarı olmaz Bu dediğim şekilde tamamen sarfiyete bağlı.
Hı hı.
Müşteri çok olursa çok yakar. Çünkü çok su dökülmek zorunda olursun.
Evet.
Müşteri olmazsa depoda durur, boşuna yaksan bu sefer depo taşar gider. Onun için Osmanlı hamamlarında ısı derecesini bir seviyede tutamazsın.
Müşterilerimiz, misafirlerimiz hamamda yıkanıp çıktıktan sonra odasına çekildiği zaman ekstra yapmış olduğunuz bir hizmet var mı ya da bir servis var mı?
Servis içeceklerimiz vardır. Örneğin çay, meşrubat. Bunların içinde ayran, soda, gazoz, çay, şişe suyu, böyle bir şey isterse ikram ederiz.
Evet. Evet. Hamamda alttan ısıtma gibi bir sistemimiz var mı?
Tabii tabii. Osmanlı eserlerinde tamamen ısıtma alttandır. Biz ona cehennemlik diye hitap ederiz. Külhan denilen yerde ateş yanar. O cehennemliklerden dolanarak duman geçer. Bacalardan çıkar, o vaziyette ısınır.
Dış çekim yaparken dikkatimi çekti. Bu gübbelerin üzerinde beyaz şeffaf çıkıntılar var. Onların ne olduğunu sorabilir miyim?
Onlar aydınlık camları. Genelde de bu eski Osmanlı eserlerinde kubbeli fanus dediğimiz camlar kullanıyoruz. Işığı içeriye fazla veriyor. Bir de toluda moluda düz cam olursa daha fazla kırılma olur. Direktmen düz yüzeye temas eder tolu. Ama bu yuvarlak camlarda kayganlığı vardır. Tolu da az daha kırabilir.
Bu hamamlarda kullanılan gübbeler, cami gübbesi gibi böyle bir şey yapmışlar. Bunun amacını sorabilir miyim size?
Osmanlı yapı klasiği öyleymiş. Ecdadımızın yaptığı bir şey. Yani şimdiki yapılan hamamlar böyle değildir. Bu ecdadımızın mimari tarzıdır.
Bu mimari kime ait? Onunla ilgili bilginiz var mı?
Mimarın kim olduğunu bilmiyorum ama yapımcısı Ali Paşa tarafından 1572'de yaptırılıyor. Ama mimarın kim olduğu yazılı değil. Ama yaptıranın ki belli. Ali Paşa yaptı.
Yani şu anki mimarın üzerine herhangi bir tadilat falan geçti mi? Yoksa geçmişten günümüze kadar son hali bu mudur? Yani dış mimaride herhangi bir oynama falan olmadı.
Dış mimarda hiç oynama yok. 450 yıllık mimarda hiçbir değişiklik aynı.
Vermiş olduğum bilgiden dolayı teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.